Hiç düşündünüz mü? Sıradan bir insan ne kadar karanlık bir yola sapabilir? Bugün Breaking Bad dizisinin ikonik karakteri Walter White'ı mercek altına alıyoruz. Walter başta sıradan bir kimya öğretmeni olarak karşımıza çıksa da zamanla ciddi bir dönüşüm geçirir. İlk olarak Walter White'ın narsistik eğilimleri dikkat çekmekte. Güç kazandıkça kendini daha üstün görmeye başlar ve kendi çıkarları için başkalarının acılarını umursamaz hale gelir. Bu da onun narsistik kişilik özelliklerini ortaya çıkarmakta. Bir diğer önemli unsur kontrol arzusudur. Kanser teşhisi ve ekonomik sıkıntılar Walter'da kontrolü kaybettiği hissini doğurur. Suç dünyasında ise hem ekonomik hem de fiziksel olarak gücü eline alarak kontrolü geri kazanır. Walter White'ın yaşadığı ahlaki çöküş de dikkat çekicidir. Başta ailesini koruma motivasyonuyla hareket eden karakter zamanla hırsının etkisiyle ahlaki sınırlarını kaybeder ve giderek empati yoksunu ve manipülatif birine dönüşür. Ayrıca Walter'ın Heisenberg alter egosu onun kimlik krizi yaşadığını da gösterir. Başlangıçta ailesi için fedakarlık yapan bir adamken Heisenberg personası ona güç ve kontrol kazandırır. Bu durum onu eski kimliğinden ve benliğinden uzaklaştırır.